Merhaba arkadaşlar. Leyla Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Planet Cube oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bu arada farkında mısınız? Böyle Noel Baba falan yapmışlar. Kış yapmışlar. Ben uçağı değil de şu Evet, gidelim. Hadi ne yapıyoruz? Ev falan mı? Oo! Arkadaşlar yılbaşından şeyler yapmışlar gerçekten. Ay bunu beğendim. Ay nasıl ya? Ay mantar! Ay mantar burası.
Bak oyuncakları da toplamamışım burada.
Babaanne videodayız. Ay mantarı falan bak. Şeyden yapmışlar. Zencefil kurabiye adamdan. Nasıl ya? Hayır böyle bir şey olmaz. Aa, bir şeklinde de yapmışlar. Ay, düştüm, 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 düştüm. Ben bunu zombi gibi oynayacağım.
Buradan,
Abi. Aslında ablayı çamur oynuyor. Ya, düşüyor musun? Baksana Tuğberk.
Ben böyle
Bak Tuğberk. Şeyleri falan. Ay. Aa! Havaya fişek şeklinde, şeker şeklinde falan yapmışlar çiçekleri. Bak. Ay çok güzel olmuş. Şunlara bak.
Evet, merdiven yapmışlar. Merdivenlerden çıksana.
Tamam. Ben uçarak geçeyim. Nereye gidiyor? <gasps> Ay çok şeker. Ay böyle bir şey olmaz.
Böyle bir ev yapmışlar.
Ay çok güzel olmuş ya.
Yatak bile yapmışlar.
Sen ödevini yapar mısın?
Ama baksana çok güzel ya. Bilemiyorum.
Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim.
İkinci kata çıksana.
İkinci merdiven arkasında.
Ay bakayım ikinci kata. İkinci katı çok merak ediyorum. Hii! Şimdi yesinler süsler.
Bir adam yapmış. Yani kim yaptıysa helal.
Ay yani falan baksana.
Yani kim yaptıysa helal değil mi ya?
Evet de şu kapı. Ay. Çok şık. Ama ben şey.
Zombi mi?
Evet.
Oğlum bilirler. O işi bilirler.
Ne yapacağız? Şurada ne yapacaktık ya böyle?
Oraya bak.
Baksana Tuğberk ya.
Bir zombi. Yazı yerine bak.
Her neyse buna basmayacağım. Şu zombiler. Bu da mı uçan
Yok zombi.
Emin misin?
Ben çünkü onu biliyorum.
Evlere bak, ay çok şekerler ya.
Biraz şimdi.
Ama insan var mı burada?
Ay yok diye biliyorum yani.
Ay mumlara falan bak.
Hani bilmiyorum.
Görmüyorum.
Oo! Vallahi bunlar çok gerçekçi.
O taştan kılıcımız da varmış.
Böyle şeyler de var. Aa senin de mumun varmış. 64 tane. Dın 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 dın.
Burada zombi.
Ay zombi. Ama biz taştan kılıcımızla öldüreceğiz değil mi?
Ha burası ev. Yanlış mı yoksa? Ha, şuraya falan bak.
Ya hakikaten. Artık bu oyunu yenilemişler.
Kışa özel yapmışlar.
Evet. Hani vallahi çok güzel olmuş. Ben de o oyunu hiç kimse oynamadım. Bir tek biz video çekerken oynayak olur mu?
Öyle bir şey olmaz.
Herkes baksın ya bir. Baksın baksın. Balkabağı bile koymuşlar.
Arka da bari süslü müslü olsaydı ya. Değil mi?
Hı hı. Niye?
Bakın.
Keltoş zombi geliyor. Arkamda.
Kelebek vardı.
Arkadaşlar o zaman bunu oynayalım. Bu şey mi? Evet, istediğim şey bu işte.
Bakalım bakalım bu zombi mi?
O ne ya? Evet.
Ben de arkadaşlar oynuyorum.
Lan oğlum ne yapıyorsun burada ya? Lan lan lan. Tamam ölüyorum, tamam tamam. Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Valla. Kankalar. Siz İyisiniz değil mi? Ay kıza bak. Şu kızlar da var. Ters gibi. Aman.
Aa bak bu kız işte parkmış.
Değil mi? Baksana. Bu kız nasıl? Ben bunu merak ettim.
Bu da
Ha kahraman. Kahraman kız. Lan kız. Lan kız. Lan oğlum bir bakabilir miyim tipine? Böyle kızlar. Bakayım prenses misin sen? Bakayım. Bakayım ben kraliçeyim. Arkadaşlar bir dakika.
Seni birisi öldürüyor abla. He, başkalarını öldürüyormuş. Arkadaşlar gelin gelin. Gelin.
Lan!
Ne dondurma lan?
Ya! Arkadaşlar beni oyaladılar. Yalnız burada bir şey var. Baba gelir misin?
Ne var? Neye basacağını söyleyeyim mi?
Biliyorum.
Sol taraftaki. Evet, olamaz.
Blok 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 ya.
Şimdi.
<coughs> İyiydi be. Lan ay baba. Lan ne benim?
Ne bu? Sen ancak oralarda gidip duruyorsun abla. Bir ağaç filan az gitti.
Lan kötü et neden yiyorsun kız?
Hakikaten mi?
Evet kötü et de yedi. Şuna bak. Lan kız gelsene buraya. Sen bıçaklarım kız.
Lan buraya bir şey yapıyorlar.
Bir içine gir bakayım.
Lan ya bir şey yapacağım size ya. Şuraya gideyim bari ben de. İnşallah evet chest koymuşlar da içinden bir şeyler çalarım valla. Ben de şimdi Minecraft sanıyorum. Minecraft olmuş ya. Minecraft bir tane daha.
Yine.
Lan! Oh.
O da bile yapmış adam. Değil mi?
Lan bu nereye gidiyor?
Kömür de var. Kömür vardı.
Oğlum iyi bir yer yapmışsın da. Bu şimdi ne
Oralarda kömür de vardı.
gördüm mü? Değil mi? Buradan da kapı yapmış adam. Oradan da buradan da yapmış.
O cadılar. Aynı sen.
Ya! Bir YouTuber'a cadaloz mu denilir? Allah vallahi cadı geliyor. Oh my god. Lan.
Al. Ah bana mı? Oyuncak mı ya? Aklım ayağıma bakın.
Lan kardeşler. Allah arkadaşlar. Cadı. Vay cadık vay.
Şimdi o seni
Beni mi takip edeceksin ya? Cadık yalnız bir şey değil mi?
Abla. Niye sen adamı öldürüyorsun?
Ay yumurta yumurtlamış ama tavukcuğum. Etini alabilir miyim lütfen? Çok acım tavuk kardeş.
Hep verdim sana seni.
Kardeş. Hadi bakalım. Kendini feda etti tavukçuk ya.
Evet.
O benim tavuğum.
Bence o tavuğa bir mama falan ver.
Mama mı? Nereden bulayım mama şimdi? Aa, slime mı?
Evet.
Lan bu kadar slime, bu kadar büyük slime mi olur? Lan oğlum bu ne?
Yani böyle.
Bu kadar büyük bir şey mi olur ya?
Bu
Hocam tamam mı?
gelecek.
Lan geldi direkt.
Ya slime demiştim.
Lan ben buna vuramıyorum.
Abla yani bir dakika ben bir şey diyeceğim.
Bir dakika dur. Arkadaşlar öleceğim.
Arkadaşlar aslında Minecraft'ta mavi slime yok. Ancak yeşil slime var.
Beni de öldürmez misin?
Ama bu Minecraft'ta mavi slime var. Ay, zombi.
Lan bu ne? Başım dönüyor arkadaşlar.
O balığı yiyince başını dönüyor.
Ay. Ay bilmiyordum ben. Ay benim gerçekte de başım dönmeye başladı. Ay bu ne ya? Böyle bir şey olur mu? Son bir şey yemişim. Ne diyor? Evet, şuradan bir. An, y, yok, an, l, an, dur an, y, an, y, yok.
Zombi.
O G mi? An, G, L, Angele yemişim. Iy, Angele. Angele ne demek ya?
Ama uzak yerlerde de adamlar varmış. Aa! Ağaçlara bak.
Ay ben bir ölebilir miyim?
Niye?
Öldürsene kanka. Ha kanka öldürsene beni.
Niye? Niye? O koyunu öldür.
Diyeceğim zaten yakında. Tamam koyun kardeş. Lütfen. Yapma böyle şeyleri. Ya çıkmadı mı?
Tabii çıkar. Bir koyunun içinde.
Lan cadılaşın evime. Şunu. Bence bu Minecraft'ta cadı özelliği falan yok değil mi?
Var.
Yok Tuğberk bir çekil ya.
Ben arkadaşlara bir şey diyeceğim de.
Çekil bak senin. Tuğberk hadi bir şey de git artık.
Aa, yün gördüm sanki şurada. Aa, evet, yün görmüşüm.
Tamam yün görünce ne oluyor? Ya ben şuraya bir çıkart diyeceğim ama senin oyun yasağın var. Şunu silemiyor muyum yoksa? Lan! Yine mi ya? Of!
Orada bir şey vardı. Olta gibi bir şey vardı.
Tamam bir oyalasın beni. Şu cadının. Lan! Olamaz arkadaşlar.
Şimdi birazcık şöyle yapalım mı? Ekranda. Oh!
Sen bebeksin, bebek olarak öyle.
Ay burada insanın pişmiş kellelerini falan savaş. Lan burada savaş mı var? Hadi o zaman. Savaşalım kankalar mı? Kim benden daha iyi savaşabilir ki?
Bence sen daha da iyisin.
Elanayım, Bekir'den Musta, İnşaatlar ters. Dur bir dakika. Lan gel öcük kardeş. Lan bu değil. X, X.
O Enderman kardeş.
Enderman mi?
O uçabiliyor.
Lan bu da kim? Lan! Holo! Hole hole hele hele hele. Bunu alırım.
O az önceki Enderman adam.
Ana Enderman adam. Neredesin?
Aa, oralarda gördüm.
Burada. Evet gördüm ben de.
Enderman.
Lan nerelere gittin? Bu kız. Lan. Oğlum. Nereye gidiyorsun?
Ama suyun içini incelesene. Suyun içinde bayağı bir farklı bir şeyler var. Bak oralara.
Taş onlar taş.
Ama bak oralara bir git o alt yere.
Onlar bir şey.
Gizli yer bulabilirsin belki. Zengin olup
Kazmam mazmam yok. Arkadaşlar ben bunu da oynamayacağım.
oyun oynamayacağım. Demek bu oyunu oynamayacağım.
Neden?
O zaman çık.
Demek ki sudan çıktı.
Hello Neighbor mı yoksa?
Bu oyunu oynayacağım.
Lan baksana kızlara. Bak.
Demek ki böyle kızlar suda kabul edilmiyor. Bu kız mı?
Kıza bak.
Hii, en güzel kız olmuş. Ben nasıl?
Ölürsen çıkar ancak. Evet, zaten kedi etim de var. Ben kedi et. Ben
Bak sana bu kadar güzel bir şey yakıştıramadım ya. Ama Göster, bunu göster ya. Ben bunu oynamıyorum. Arkadaşlar. Şimdi acaba öbür Minecraft'ta ne yapacağız? Çok merak ediyorsunuz biliyorum ama ben ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Balta falan yapalım mı? Acaba burada neler var? İnsanlar, kardeşler, kardeşler var. Ya yok mu ya? Hem de en güzel yerde. Olamaz. Nasıl? Denir mi? Neden çıkmadı?
Ancak elmas kazma yapıyor.
Tamam kardeşim. Birazcık gezeyim bakalım. La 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 la.
Aa, ne? Minecraft.
Güneşten korunmak için mi bu giyim? Kardeş. Kardeşim benim. Kaleme hiç kimse gelemez. Ah şöyle. Aa, kedi.
Tahta kılıçlı adam. Ha!
Benim içimden hiçbir şey çıkmıyor. Soru bile
Aa, şey geliyor. Kurt geliyor.
Lan oğlum.
Biraz köpek. Benim gözlerim kıpkırmızı da. Niye öldürdün?
Ya az önce
O domuz, mavi domuz. Mavi domuz.
sonra da önce şey Ben domuz öldürdüm. Lan benim şehrimin içinde hiçbir tane bile hayvan gelemez. Kellesini çıkartırım Allah hayvanları. Gel bakalım eşekçik. Görürsün şimdi. Gel bakalım. Kurt adam. Ha! Kurt adam.
Hep böyle saldırır.
Öldü. Öldü bak. İnek misin sen? Evet, leşleri var. Koca koca inek. <laughs>
Memek mi?
Mimik.
Memek.
Mimik. Lan zombi. Adam, zombi adam.
Sen hiçbir şey yapmıyorsun, sadece buralar şey yapıyorum, temizliyorum.
Temizliyorum çünkü.
Bir şu ağaç kaz, balta yap.
Tamam bekle ya. Ben devam ediyorum.
Akşam olunca öldürsen de olur.
Bu kadar da gidebilirim.
Ben birazcık ortada büyümem lazım benim. Neden? Her neyse. Bunu da oynamayacağım.
Yani arkadaşlar yok. Arkadaşlar da mesela ablamı koruyor biz onu gelince.
Evet. Çok teşekkürler arkadaşlar. 1, 2, 3, 4.
4, 4, evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 20, 25. Lan polis olduğun için beni mi öldürüyorsun ha?
Polis!
Ulan! Ben kraliçeyim oğlum. Ha? Ben şeyini alamıyorum ya. Korsanlar tarafından
Bir adam koymuş. Ev yapıyor adam bir. Adam ev yapıyor, ev, ev. Adama örümcek.
Ben buraya tavşan mı? Evet, tavşan. Ay tavşan oynayayım. Ben ne kadar zor.
Lan! Oyun oynamıyorsun, bir şey yapmıyorsun.
Lan kız! Dur be, Allah Allah.
Hayır, hayır.
Ben arkadaşlara bir şeyler anlatıyorum işte ya. Aa kahraman.
Bunun ne? Ha! Kahramanı niye öldürüyor?
Öldürürüm. Melek çıktı.
Ama canını uçurdum, canını.
İnsan canını uçurdum ben çünkü.
Sen çünkü kraliçesin.
İki vuruşla öldü bakın.
Ya kral mısın, ya kraliçe misin, ya prens misin?
Kraliçeyim.
Prens misin? Hı. Prens sen prenses. Prens de kraliçe.
Aa.
Ha polis zombi. Polis zombi. Elinde de taştan balta vardı.
Kabul ettim.
Bir şey yapayım.
Yok, o artık seni takip edecek. Evet. Ama sen artık beklediğinde bekleyi takip. Yani öyle beklersen
Nasıl?
Yani öyle diyebilirim. Bir keresinde denemiştim diye biliyorum.
Arkadaşlar şimdi ne yapalım biz? Sen benim arasını çıkar mısın ya? Çıkmadı. Çıkarmıyor. Dur bakayım. F'ye basayım. Ben F'ye basar zaman W kaç! Ya! Neyse. Ya! Allah! Lan! Ben güzel kızları öldüreceğim arkadaşlar. Çünkü bu dünyada benden güzel kız olamaz. Ya beni öldürdüler baksana. Orada bak Allah diyelim. Allah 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 Allah. Olmadı be. Olmadı be. Böyle olmadı.
Neden? Burayı nasıl boşluktan anladım. Yalnız önceki videolarda bir şey fark etmişsinizdir. Bir şey falan sallanmıyordu ama bu sefer sallanıyor. Bakın. Şurada. Gördüğünüz gibi. Ay. Kaç dakika olmuş ya? 20 dakika olmuş arkadaşlar. Ha, sus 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 sus. Yeter. Artık kapatalım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, zile basmayı, yanlış bir şey yapmayı, işte yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Devamı gelecek bunun. Görüşürüz.